Ayasofya Camii'nin seksen altı yıl sonra bugün kılınan Cuma namazı ile ibadete açılması nedeniyle Cuma hutbesinde açılışın hayırlı olması için dualar edildi.
Şu mübarek vakitte Allah'ın davetine şerefle icabet eden aziz kardeşlerim, bugün Ayasofya'nın kubbelerinden yeniden tekbir, tehlil ve salavatların yankılandığı, minarelerinden ezan ve selaların yükseldiği gündür. Evlad-ı Fatiha'nın hasreti, Ulu Mabedin sessizliği sona eriyor. Ayasofya Camii Şerifi bugün yeniden mümin ve muvahhid cemaatine kavuşuyor. Bizleri böyle şerefli bir tarihte bir araya getiren Rabbimize sonsuz hamd ve senalar olsun.
Cuma namazı sonrası Sivas'ta Tarihi Kent Meydanı'nda AK Parti İl Teşkilatı tarafından lokma dağıtıldı. Lokma dağıtımında kent meydanında bulunan dev ekranda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Kur'an tilaveti ve Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş'ın duaları canlı olarak yayınlandı. Eller semaya açıldı, hep birlikte duaya amin denildi.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqin müstakim. Bi bereketi hatematil Kur'anil azim ve bi hurmeti habibike ve rasulike kerim. Ve'fu anna ya kerim, ve'fu anna ya rahim. Veğfir lena zunubena ve zunube âbâina bifadlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremîn ve ya erhamer rahimin. Allahümme zeyyinna bizineti hatemâtil Kur'an ve ekrimna bi kerameti hatemâtil Kur'an ve şerrifna bi şerafeti hatemâtil Kur'an ve edkhilnel cennete bi hurmeti hatemâtil Kur'an.
Sivas Belediye Başkanı Hilmi Bilgin de yıllar öncesinden beri dile getirilen zincirler kırılsın, Ayasofya açılsın sözünün bugün gerçekleşmiş olmasının büyük bir mutluluk olduğunu söyledi.
Hemşerilerim, bugün önem, önemli ve anlamlı bir günde, mübarek günde sizlerle bir aradayız. Bugün Konstantiniye mutlaka fetholunacaktır. Onu fetheden komutan ne büyük komutan, onu fetheden ordu ne büyük ordudur.
Mazharına mazhar olmuş, Ayasofya'yı Türk İslam yurdu yapmış, İstanbul'u fethaçıp, fethedip bir çağ açıp bir çağ kapayan Fatih Sultan Mehmet Han'ın emaneti Ayasofya Camii tekrar ezanlarla ve tekrar müminlerle, cemaatiyle buluştu. Rabbimize şükrediyoruz. Bu güzel günü bize yaşatan başta Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere emek veren, katkı sağlayan herkese teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diyoruz. Bizim yaşta olanlar bilir, biz gençliğimizde zincirler kırılsın, Ayasofya açılsın sloganlarıyla büyümüş bir nesil olarak bugünü gösteren Rabbimize bir kez daha hamd ediyoruz. Allah'a şükürler olsun. İnşallah bundan sonraki süreçte de Türk milleti birliğiyle, beraberliğiyle Ayasofya'yı kıyamete kadar ilelebet Ayasofya'nın minarelerinden ezanlar susmayacak, cemaatsiz kalmayacak inşallah. Ezanların susmaması, camilerin cemaatsiz kalmaması için hep birlikte dua edeceğiz diyoruz. Tekrar Ayasofya'yı cemaatle buluşturan, Ayasofya'nın minarelerinden ezan okunmasını sağlayan Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere emek verme, veren, katkı sağlayan herkese teşekkür ediyor. Katılımınızdan dolayı da sizlere şükranlarımı sunuyorum.
Açıklamanın ardından vatandaşlara lokma ikram edildi.